Efendim herkese merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün 12 Şubat 2024 Pazartesi günü yeni bir Borsa İstanbul Endeks analiz yayınıyla karşınızdayım. İnşallah hepimiz için güzel bir gün, güzel bir hafta olur, bereketli bir hafta olur. Borsa İstanbul rekorlara doymuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Siz de zaten takip edenler biliyordur. Her gün yeni bir rekor yapmış oluyoruz. Zaten birkaç hafta önce yapmış olduğum yayında da bundan bahsetmiştim. Borsada bir trend oluşumu var ve bu trend giderek güçleniyor, hareketleniyor demiştik. Geçen hafta yapmış olduğumuz yayında da önemli bir rakamdan bahsetmiştik efendim. Bu rakamın altına inmediği sürece Borsa İstanbul'da herhangi bir sorun yok. Kar almak için acele etmeyin. Şimdilik hareketleri izleyelim demiştik. Fakat bugün arkadaşlar biraz daha farklı konuşacağız. Farklı bir analiz yapacağız. Sebebi de şu. Çünkü biliyorsunuz finansal enstrümanlar sürekli yükselmezler ve sürekli düşmezler. Muhakkak zikzak yaptıkları zamanlarda olacaktır. Birazdan ekran paylaşımı yaptığımda zaten bunu da sizlerle paylaşmış olacağım. Bu nedenle şimdi güzel bir trend var. Boğa piyasası olduğunu söyleyebiliriz ve yukarı yönlü hareketlerin devamını izliyoruz. Sizler endekste bunu görüyorsunuz ama bakalım hisselerde durumlarınız nedir? Hisselerinizi de buna göre değerlendirmeniz gerekiyor. Aslında ben herkesin tek tek hisselerini bu şekilde analiz edemeyeceğime göre kendi portföyünüz için konuşuyorum. Bu nedenle arkadaşlar ben endeks bazında yapmış olduğum stratejinin aynısını kendi hisselerinizde uygulayabilirsiniz. Çünkü Borsa İstanbul'a kote olmuş yaklaşık 500 küsür şirket var. Bunların hangisini böyle tek tek analiz etmek biraz güç olur. Uzunca da bir zaman alır zannediyorum. Bu nedenle biz endeks analizimizde söylediğimiz stratejileri siz de ona göre değerlendirin ve adımlarınızı ona göre atın demiş olalım. O zaman yavaş yavaş fazla vaktinizi almadan arkadaşlar ekran paylaşımıyla beraber analizimize başlamış olalım. Evet, ekranda gördüğünüz gibi Borsa İstanbul, biz şuralarda zaten yapmıştık yayınımızı bir önceki hafta. Şurada bir trend oluşumu var demiştik. 8171 bölgesinin üzeri bizim için önemli ve bu bölgenin üzerinde kalıcı olursa bir trend oluşturur demiştik arkadaşlar. Aslına bakarsanız trend buradan itibaren de kendini göstermişti ama bu 8171 bölgesinde biliyorsunuz efendim bir dirençle karşılaştı. Bir süre burada yatay seyretti, birkaç gün veya bir hafta diyebiliriz. Ortalamaları kendine doğru çekmiş oldu. Fakat daha sonra ekranda da gördüğünüz gibi işte şu çizgi var ya arkadaşlar, 5 ortalama, bu 5 ortalama ile beraber yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Her ne kadar arada kırmızı günler yaşamış olsak da arkadaşlar şu 5 ortalamanın altına, bu çizginin altına inmediği sürece herhangi bir sorun gözükmüyor efendim Borsa İstanbul'da. Bugün gap'li bir açılış aldık sabah itibariyle. Bugün bu gap kapanacak mı göreceğiz. Şu an herhangi bir negatif haber akışı olmadığı sürece bugün bu gap'in kapanması zor gibi görünüyor. Ama tepelerde, artık tepe seviyelerde ki artık biliyorsunuz zirveyi de yenilediğimize göre arkadaşlar bu tepe seviyelerdeki gap'ler muhakkak ama muhakkak bir şekilde kapanacaktır. Bunu unutmayalım. Bu nedenle primlenmemiş hisselerden alım tercih etmek yatırım tavsiyesi olmasın ama daha mantıklı gibi görünüyor. Primlenmiş, endeksle beraber yukarı yönlü hareketini arttırmış hisseleri ya daha daha fazla artacak diye çok fazla alım yapmamakta fayda var. Ya da ya fırsatı kaçırırız. İşte hocam siz öyle diyorsunuz ama işte bu belki %50 daha gidecek, %60 daha gidecek. Gidebilir arkadaşlar. Bunu ben gidemez diyemem. O zaman burada sizin için ön plana çıkan şey portföy yönetimi olacak. Yani portföyünüzü doğru yönetebiliyor olmanız lazım. Paranızı, riskinizi doğru yönetiyor olabilmeniz gerekiyor. Çünkü diyelim ki hani 100 bin liralık bir portföyle işlem yapıyorsunuz. 100 bin liranın tamamıyla o zaman buradaki bu işleme, yani bu bölgede bulunan bir hisseye girmeyin arkadaşlar. Yani portföyünüzün bir kısmıyla karınızı ona göre hırs yapmadan alabilmek için mücadele edebilirsiniz. Bu nedenle bugün bu söylediğim çok önemli. Lütfen sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Özellikle çok primlenmiş hisselerde çok ciddi alımlara girmemeniz gerektiği kanaatini taşıyorum. Portföyünüzün küçük bir miktarı olabilir belki hareketin devamı için. Ama tamamıyla girerseniz terste kalma riskiniz yüksek. Bu da sizi ciddi manada sıkıntıya sokabilir. Her zaman söylediğimiz bir şey var efendim. Paranıza para muamelesi yapın. Gazoz kapağı muamelesi yapmayın. Lütfen sizlerden özellikle bunu rica ediyorum. Burada bir gap var, dediğim gibi açılış gap'li oldu. Bugün veya bu hafta kapanacak mı göreceğiz. Fakat bir destek seviyemiz daha oluştu arkadaşlar. Bu destek seviyemiz bir önceki tepe bölgemiz 8500 bölgesi, 8499 veya 8500 bölgesi diyebiliriz. 8500 bölgesine kadar artık geri çekilmeleri ben normal karşılarım. Yani bu bölgeden 8500'e kadar geri çekilmeler trendi bozmaz arkadaşlar. Bu sadece bir düzeltme olarak kalır ve 8500'den tekrardan bir güç alarak yeni bir trend oluşturabilir. Yani bu trendi bozmayacağı gibi Ekstra bir trendle de hareketini sürdürebilir diyebilirim. Çünkü bu çok dik bir trend arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz trend çok dik bir trend. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Yani normalde açısının, bir trend açısının şöyle olması beklenir. Yani böyle biraz daha mantıklıdır. Çünkü düşüşler olmalı ki kendine ait düzeltmelerle beraber trend yukarı doğru gitmeli. Bu bir arkadaşlar işte belli bir noktadan sonra bu şekilde dik trendler boğa tuzağı haline geliyor. Yani zannediyorsunuz ki hep böyle çıkacak ama çıkmıyor arkadaşlar. Bir boğa tuzağı haline geliyor ve daha sonra sizleri yanıltarak aşağı doğru gelebiliyor. Bu nedenle bu bölgeden alımları böyle değerlendirmek lazım. 8500 bölgesine kadar geri çekilmeleri önümüzdeki hafta için söylüyorum arkadaşlar. Yani bu hafta için söylüyorum, yani bu içinde bulunduğumuz hafta için. Normal karşılarım. Ha, bu gelecek anlamına gelmiyor. Ama diyelim ki negatif bir senaryo oldu ve bu gerçekleşti. Onun dışında efendim burada takip etmemiz gereken diğer bir rakam ise 8970 bölgesi. Yani bu 5 ortalamanın altındaki en az 2 günlük kapanışlar. 8970 bölgesinin altında en az 2 günlük kapanışlar gerçekleştirirse Borsa İstanbul arkadaşlar, bu artık 8500'ün tekrardan test edileceği ve 8500'ün üstündeki bizim için ikinci uyarı noktası 8500 bölgesi altına gelmediği, günlük kapanış almadığı sürece sorun yok. Ama ilk uyarıyı biz buradan, ikinci uyarıyı ise buradan alırız. Bu uyarıları almamıza rağmen ve altında kalıyor olmasına rağmen, 8500 bölgesinin altında kalıyor olmasına rağmen pozisyonlarımızı azaltmıyorsak, stop olmuyorsak arkadaşlar, diğer böyle ciddi katastrofik diyebileceğim, travmatik de diyebilirsiniz hatta çoğu portföye göre, geriye doğru çekilmeler arkadaşlar daha sert olabilir. Ya buradan döner, buradan döner, buradan döner. Yılların tecrübesiyle söylüyorum arkadaşlar. Böyle çok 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 nadirdir buradan döner dediğimiz yerden döndükleri. Dönmüyor. Genelde böyle negatif günlerde ne yazık ki aşağı doğru şelale şeklinde akabiliyor. Böyle de sorunlar yaşıyoruz. Yani yakın zamanda borsaya girenler bunları çok yaşamadı belki şu 3500-4000 bölgesinden itibaren ama yani şu bölgelerde tabii grafiği büyüttükçe bu bölgeler artık karınca gibi görünüyor ama şu bölgelerde biz bunları çok yaşadık arkadaşlar. Böyle eski rakamla konuşalım. İşte 120 binlere kadar gidip ardından 80 binlere kadar düştüğünü, yani 1200 bölgesine kadar gidip 800 bölgesine kadar geriye çekildiği günleri çok iyi biliriz ki çok ciddi travmalara sebep olmuştur. Küçük yatırımcıda bunu da özellikle bahsetmiş olalım efendim. Bir de bazen endeks %1, %2 geriye çekilir. Gün negatiftir ama hisseleriniz taban gidebilir. %8, %9 düşebilir. Bu nedenle bunlara da dikkat edelim derim efendim.
Evet, sözü biraz fazla uzattık. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım bu hafta hepimiz için güzel, bereketli bir hafta olur. Önümüzdeki hafta tekrardan buluşmak ve görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese hayırlı ve bereketli bir hafta dilerim. Hoşçakalın.